Evet arkadaşlar, şimdi de aracılık analizinin raporlanması. Tablomuzu aldık bir önceki videoda. Tablomuzu aldık, Excel'e yerleştirdik, ilgili bilgileri aldık. Excel'den de Word'e makalemizi aldık. Şimdi burada artık rapor yazacağız. Şu tablonun hikayesini yazacağız. Malumunuz bizim analizimiz aracı analize gelinceye kadar bir de yukarıda ne yapmıştık? Direkt analizler yapmıştık. Dolayısıyla bu direkt analizlere atıf vererek aslında aracılık analizlerimizi yaparsak iyi olur. Şöyle ki, ben şimdi onun hikayesini yazmaya çalışıyorum. Çalışmada aracılık analizi sonuçlarına ulaşmak için öncelikle değişkenler arasında direkt regresyon analizleri yapılmıştır. Tamam mı arkadaşlar? Böyle başladık. Şeye girdik. Yapılmış ve tablo 6'da, yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Buna göre neydi bizim ilk şeyimiz? Hatırlatın. İlk bağımsız değişkenimiz depresyon. Tamam mı? Buna göre depresyonun duygusal zeka üzerindeki etkisi anlamlı anlamlı ve duygusal zekanın da burada nasıl zekanın ve duygusal zekanın ne diyelim yaşam doyumu üzerindeki etkisi anlamlı çıkmıştır. Bunu ben niye yazıyorum böyle arkadaşlar? Biliyorsunuz öncelikle şu modelden anlatayım. Hani demiştim ya, aracılık analizinde mutlaka şu ilişkinin anlamlı olması lazım ve bu ilişkinin de anlamlı olması lazım. Eksi veya artı olması, pozitif veya negatif olması değil. Mutlaka anlamlı ilişkin olması lazım şurada ki biz burada bir aracılık var diyelim. Hani örnek vermiştim ya, sizi bir üst makama götürecek kişinin, aracının mutlaka hem o üst makamla hem de sizinle anlamlı bir ilişkisinin, anlamlı bir efendim iletişimin olması lazım demiştim ya. O yüzden mutlaka bunu istiyoruz. Ve bu anlamda işte burada değerli arkadaşlar bakın bunu yazdım ben. Ne dedim? Depresyonun duygusal zeka üzerindeki etkisi anlamlı ve duygusal zekanın yaşam doyumu üzerindeki etkisi de anlamlı çıkmıştır değerli arkadaşlar. Şuraya çift anlamlı demeyelim. Etkisi ve duygusal zekanın da şunu daha buraya koyalım. Buradan D'yi silelim. Tamam. Evet. Şimdi gelelim ikinci şeye. Ayrıca sosyoekonomi statünün yine aynı hikaye yazacağım değerli arkadaşlar. Duygusal zeka üzerindeki etkisi ve duygusal zekanın yaşam doyumu üzerindeki etkisi anlamlı bulunmuştur. Bunu şöyle de yazabilirsiniz. Ben şimdi ikisini ayrı ayrı cümle yazdım ya. Şöyle diyebilirsiniz bakın arkadaşlar. Ses, şunu buradan alıyorum. Ses, şuraya koydum. Ses ve duygusal zeka üzerindeki etkisi, depresyonun ve sesin Sesin duygusal zeka üzerindeki etkisi. O zaman burayı kaldırıyorum bakın. Ne yaptım? İki bağımsız değişkeni bir cümle içerisinde ifade ettim. Depresyonun ve sesin duygusal zeka üzerindeki etkisi. Hatta daha da açabilirim. Aracı değişken olan duygusal zeka üzerindeki etkisi ve duygusal zekanın da yaşam doyumu üzerindeki etkisi anlamlı çıkmıştır. Bitti. Aslında bakın çok basit. Şu tabloyu biz burada şu tabloyu arkadaşlar. Şimdi buraya ses var. Onu ben buradan göstereyim size. Sosyoekonomik statü var bakın. Depresyon var. Duygusal zeka var arada aracı ve yaşam memnuniyeti. Her ikisinin önce bunun üzerindeki etkisine baktık. Sonra bunun üzerindeki etkisine baktık. Anlamlı çıktı değil mi? Sonra da şunu yazalım. Şeyi arkadaşlar. Ve bunu isterseniz model numarasını da yazalım. Mesela şurada model kaçtı? Model 1 ve model 2. Değil mi arkadaşlar? Model 1. Şurada model 1'de bunu test ettik. Değil mi? Evet. Ve model şeyde de şimdi şurada, evet şurada da şeyin etkisini görüyoruz değerli arkadaşlar. Evet, yaşam memnuniyeti üzerindeki etkisi burada da her ikisinin, onu da gösterelim. Onu da ifade edelim cümlelerimize. Bu model kaçtı? Model 1. Evet, model 1. Model 1'e göre tamam. Depresyonun çıkmıştır. Evet. Sonra ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Yaşam doyumu üzerinde bu ikisinin etkisi var. Onu izah edebiliriz. Yani aradan aracısız etki o. O etki aracısız. Tamam mı? Şu etki yani arkadaşlar. Şu depresyonla sosyoekonomik statünün aracı olmadan şunun üzerindeki etkisini test ediyoruz.
Tamam mı? Onda bakın model 2'de görüyoruz. Yani biz buna ne diyorduk? Total etki. Şundaki etki ise direct etki diyoruz değil mi? Şimdi dolayısıyla ne yapıyorum? Ayrıca efendim depresyon ve stresin yaşam doyumu üzerindeki etkisi anlamlı çıkmıştır. Hatta şöyle de diyebilirsiniz. Model 2 parantez içinde model 2 de diyebilirsiniz. Veya cümlenizi kurarken çıktığı model 2'de anlaşılmıştır. Çıktığı model 2'de anlaşılmıştır. Tamam. Model 3'te ise 3'te ise aracı bağımsız değişkenler olan depresyon ve ses ile birlikte duygusal zekanın yaşam doyumu üzerindeki etkisi etkilerinin bakalım etkilerinin ne olduğunu burada depresyon anlamlı, sosyoekonomik statü anlamlı, bu da anlamlı. Etkilerinin anlamlı olduğu görülmüştür. Anlamlı oldukları görülmüştür. Dolayısıyla mediatör etkinin olması için gerekli, anlamlı ilişkiler tespit edilmiştir.
Bakın ben işin şeyine girmiyorum, teorisine falan girmiyorum. Sadece burada ne tespit ettiğimizi buluyorum. Buna göre tablo 6'da, bakın şu tablo değerli arkadaşlar. Tablo 6'da tablo 6'da değerli arkadaşlar, burada zaten direkt etkiler var burada. Yukarıdaki tablonun aynısı bunlar var orada da aynısı burada. Onları açıklamama gerek yok. Şunları tekrar anlatmama gerek yok. Çünkü zaten şurada biz bunları açıklamıştık. Direkt etkiler burada da var. Şimdi biz neyi açıklayacağız? Sadece şu indirect etkiyi değerli arkadaşlar, tamam mı? Buna göre tablo 6'da mediatör duygusal zekanın veya şöyle diyelim aracılık etkisi <clears throat> anlamlı bulunmuştur. Tablo 6'da görüldüğü gibi buna göre aracılık analizini gösteren tablo 6'dan anlaşıldığı gibi diyelim. İşte böyle bazen düzelteceksiniz cümleleri arkadaşlar. Anlaşıldığı gibi duygusal zekanın aracılık etkisi istatistiksel olarak anlamlı bulunmuştur. Bunu nasıl göstereceksiniz? Hatırlayın, daha önceki analizimizde şurada beta değerleri falan vardı. Şimdi onun yerine artık bu tür aracılık analizlerine şu değerleri koyacağız arkadaşlar. Tamam mı? O değerler de şu. Şurada ben bir tane hazır aldım. Şu şeyimizi alıp hemen buraya koyuyoruz. Koyuyoruz ve değerlerimizi yazıyoruz. Etki, şu etkiyi gösteriyor şu karakter. Değerli arkadaşlar, şunu alıp buraya Ctrl C, hemen şuradan Ctrl V dedik. Şu standart sapmayı gösteriyor. Ctrl C, Ctrl V dedik. Şu lower level Ctrl C, Ctrl V dedik. Ctrl C, Ctrl V. Bunlar zaten benim makalelerimde kullanılan şeyler. Görürsünüz orada. Yani dolayısıyla arkadaşlar hani şey değil, gözünüz korkmasın. Oralardan da kopyalayabilirsiniz rahatlıkla. Evet. Şu karakter sembol. Sembol buradan hemen şöyle seçtiğiniz zaman çıkıyor. Olay bu aslında arkadaşlar. Şöyle diyebilirsiniz. Bu anlamda hani devamında şöyle diyebilirsiniz. Bu anlamda bir tek cümleyle çok uzatmadan, çünkü tartışma kısmına sizin yorumlarınızı orada harcamanız lazım. Oraya saklayın. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi mutlaka not alın. Yani şurada bir şey gelebilir aklınıza. Bunu burada değil de o tartışma kısmına, ilgili kısma orada yazın değerli arkadaşlar. Bu anlamda depresyonun yaşam memnuniyeti üzerindeki etkisinde, tamam mı arkadaşlar? Duygusal zekanın normalde nedir? Depresyon yaşam memnuniyeti ne yapar? Azaltır mı değerli arkadaşlar? Azaltır değil mi? Ama bakın şurada ne yapıyor? Duygusal zekaya girince işin içine bu etkiyi daha ne yapıyor? Bu olumsuz etkiyi azaltıyor değerli arkadaşlar. Tamam mı? Duygusal zekanın negatif etkiyi yaşam memnuniyeti üzerindeki negatif etkisinde, şöyle diyelim, negatif etkisinde duygusal zekanın azaltıcı diyelim. Biraz daha böyle burada hani dışına çıkıyorum. Anlaşılsın diye çünkü. Azaltıcı aracı olarak, duygusal zekanın aracı olarak azaltıcı rolü görülmüştür. Yani duygusal zekası güçlü olan insanlarda, öyle diyelim, depresyonun yaşam doyumu üzerindeki etkisi daha az olur değerli arkadaşlar. Çünkü duygusal zeka orada devreye giriyor ve daha şey oluyor. Yani bu etki daha az oluyor. Dolayısıyla bu etkide duygusal zekanın bir aracılık rolü olduğu görülmektedir. Bir diğer ifadeyle farklı farklı anlaşılsın diye söylüyorum. Şuradan söyleyelim.
Duygusal depresyonun yaşam memnuniyeti üzerinde etkisinde duygusal zekanın da bir açıklayıcı etkisi var değerli arkadaşlar. Bu olmasa, bu olmadığı zaman bakın total etki çok daha yüksek oluyor. Bu olunca bakın direkt etki düşüyor. Tamam mı? Buradan da bakalım. Şuradan makalemizden bakalım. Görüyorsunuz direkt etki 519. Eksi 0,519 total etki bu değerli arkadaşlar. Demek ki aracılık analizi burada anlamlı bir etkiye sahip oluyor değerli arkadaşlar. Tamam. Bir diğeri de hatırlayın sosyoekonomik statü üzerinden. Çünkü iki tane bağımsız değişkenim var. Aynı şekilde bunu da yorumlayacaksınız değerli arkadaşlar. Burada da bakın total etki, sosyoekonomik statünün yaşam memnuniyeti üzerinde etkisi bu iken 933 iken sonra ne oluyor? Duygusal zeka devreye girince burada bir azalma söz konusu oluyor değerli arkadaşlar. Yani bunun içerisinde demek ki duygusal zekanın da bir rolü vardır diyoruz. Tamam arkadaşlar. Bana soracağınız bir şey var mı? Ben şimdi tekrardan diğer yorumu yapmayacağım. Şeyi uzatmama adına. Bugün indirekt etkinin nasıl raporlanacağını size göstermeye çalıştım değerli arkadaşlar.